Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapacağız? Bu güzel kızım Magma. Magma'mı bebeklerini ayırmayı düşünüyorum. Neden ayıracağım? Çünkü bunun bakın şu diplerde bebekleri var. Hem bu aylar köklenme aşaması olduğu için bebekler çabuk hızlı köklensin ve büyüsün istiyorum. Hem de dibindeki yavruları hızla büyütsün istiyorum arkadaşlar. Amacım o. Bunun yapraktan verip vermediğini inanın bilmiyorum. Şurada bir kelebek var. Gelmiş bakın. Ay, korktum. Ondan sonra inanın bu türü zaten yeni aldım. Saksısını değiştirdim. Ve çok güzel, bakın orta göbekleri dimdik ve harika bir durumda. Yerinde gayet iyi sevdi. Şu an arka balkonumdayım ve çok sıcak. Şu an şöyle arkadaşlar, magmanın çoğaltımı nasıl oluyor? Bu yan taraflarından çıkan bebekleri şöyle şuradan kellesini alıyoruz. Şöyle. Şöyle alıyoruz. Ve şuradaki ufak bebeklerin daha hızlı büyümesini sağlayacağız. Burada da var bir bebek ama o bayağı bir sıkışmış durumda. Onu şöyle alt yaprakları kıvrılmış. Alabilecek miyim acaba diye bakıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakayım, iyice kontrol edeyim. Hatta onun kökleri de büyük ihtimal var gibi gözüküyor. Evet. Onu da dipten alacağım. İnşallah zedelemeden diğerlerine şöyle, inanın telefona da bakamıyorum ama evet, aldım. Kökü var mıymış? Evet, köklenmiş bakın. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle şuradan kökler yapmış kendine. Bakın burada bebekler geliyor yine. Şurada da bir bebeğimiz var. Onu da alalım hemen.
Yaprağını alalım. Bunun yapraktan yetişip yetişmediğini bilmediğim için arkadaşlar yetiştiren varsa yaprağından bana bilgi verirlerse sevinirim. Ama bu çabuk bakın çoğalan bir tür. Hem görsel açıdan çok güzel hem de bebek verme açısından da bayağı verimli arkadaşlar. Bakın bayağı bir bebeği var. Bu da Echeveria türü. Bakın altın bir sürü bebek. Eğer üretim için alacaksanız bu türde hem özel türlerden hem de çok güzel bir tür tavsiye ederim. Ben şu aldığım bebekleri ne yapacağım? Köklendirmeye koyacağım. Ve en kısa sürede kökleneceklerdir. Bakın çok güzel. Böyle yaprakların kenarları kırmızı kırmızı çiçek gibi oluyor. Güzel ve üreyen bir tür bu. Harika türlerden biri. Benim göz bebeklerimden biri bu da. Bunu da almak için çok uğraştım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Bunun çelik alma işlemi böyle. Bakımı da gayet güzel. Suyu seviyor bu Echeveria türleri arkadaşlar. Bakın gayet de canlı duruyor. Çok güzel tür. Evet, çeliklerinden isteyen olursa bana ulaşabilir. Başlangıç seti için yine bana ulaşabilirsiniz. Türlerim büyüyor artık. Yavaş yavaş. Büyüyen türlerin ücretleri farklı olacağını söylemiştim arkadaşlar. Başlangıç setinde 25-30 çeşit tür koyuyorum. Ama fazla da olabiliyor. Türün büyüklüğüne, küçüklüğüne bağlı olarak değişiyor. İçine bazen özel türler de ekleyebiliyorum. Yeni başlayanlar başlangıç seti için bana ulaşabilir. Nereden ulaşacaksınız? Bana Instagram hesabım Çiçeklerin Dünyası 32 Instagram hesabımdan bana ulaşıp oradan mesaj yoluyla DM atarsanız size yardımcı olurum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun diyorum. Kısa bir video oldu ama umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bu güzel kızın magmayı nasıl çoğaltabileceksiniz? Onun hakkında kısa bir bilgi vermek istedim. Yeni başlayanlar olabilir aranıza, yeni katılanlar olabilir.
Bakın şu da cluster olmuş. Bakın iki tane kafası var. Şimdi gördüm arkadaşlar. Bunun bakımı da kurudukça suyu bol bol veriyorsunuz arkadaşlar. Bol bol doyuruncaya kadar, altından su çıkıncaya kadar veriyorsunuz. Güzel güzel büyümeye devam ediyorlar. Bunların topraklarına gübre karıştırmamıştım. Sonradan kenarlarına ekleme yaptım. Gayet de güzeller. Gelişimlerini hızlı göreceksiniz. Zaten havalar ısındı. Isınınca daha da gelişimleri hızlanıyor. Önümüzdeki birkaç gün yine yağmur gösteriyor. Bakalım havaların durumu nasıl gidecek. Tekrar o zaman sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Yağmurlarda ne yapıyorum, nasıl büyütüyorum, nasıl şaşırtma yapıyorum, nasıl bakımlar yapıyorum, hangi türlerim elimde var. Bunlar hakkında yavaş yavaş yine bilgiler vereceğim. Sera hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.